Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere dokuzuncu sınıflar Arapça ders kitabımızın kaldığımız yerden alıştırmalarını yapmaya devam edeceğiz. Bugünkü konumuz sevgili arkadaşlar sayfa yüz dokuzdan itibaren, yüz on birden itibaren başlıyor ve gidebildiğimiz yere kadar beraber gideceğiz. Kanalımızda buraya kadar olan kısımların tamamını yükledik. Muhakkak oraya bakınız. Bir de sevgili arkadaşlar bugün fiil çekimleri ve zamirleri göreceğiz. Kanalımızda muttasıl ve munfasıl zamirleri dokuzuncu sınıflar oynatma listemize attık. Oradan muhakkak önce onu izleyin, önce onu öğrenin. Ardından bu konumuz size çok kolay gelecek diyerek başlayalım dersimize. on birinci alıştırmamız. İstemi' dinle. İlel cümelil atiye. Gelen cümleleri dinle. Ve e'idhe ve onu tekrarla. Sümme ikrahha, sonra onu oku ve teemmel meaniyeha ve anlamını düşün diyor. Şimdi burada sevgili arkadaşlar fiillerimizi ve zamirlerimizi göreceğiz. Fiil ne demekti? Türkçe'de bir iş, bir oluş, bir hareket bildiren kelimelerimize fiil denir. Gelmek, gitmek, çıkmak, girmek değil mi? Bunlar fiildir. İşte burada Arapçada bakın yahrucu şeklinde çıkıyor fiilini muzari olarak bize gösteriyor. Başında da munfasıl zamirler var. Yani Türkçe'de zamir ne demek? İsmin yerine geçen kelimelere zamir denir. İşte ben, sen, o. Arapçada aynı şekilde. Arapçadaki zamirler Türkçeden farklı olarak Türkçe'de ben, sen, o şeklinde sıralanırken Arapçada ise hüve, o, ente, sen, ene, ben şeklinde Türkçedekinin tersi olarak sıralanıyor. Tamam mı? Türkçe'de ben, sen, o, Arapçada ise o, sen, ben şeklinde. Zamirlerimizi ayrı bir şekilde anlattık ama ben size de kısaca burada hemen kısa kısa bahsederek açıklamalarını yapacağım. Burada zamirlerle birlikte muzari fiiller gelmiş. Diyeceksiniz ki hocam muzari fiil ne? Kitabımız burada öncelikle aslında mazi fiil Arapçada öğrenilir ama burada muzari fiille başlayarak sizlere bir üst kademeye çıkarıyor. Şimdi Türkçe'de mesela çıktı deriz değil mi? Çıktı. Bu nedir? Çıktı. Geçmiş zaman. Ne zaman çıktı? Dün çıktı. Bir saat önce çıktı. Geçmiş zaman. Arapçada ise buna harace denir. Harace. Ne demek? Harace çıktı demek. İhraç edildi. Mesela çok duymuşsunuzdur işte nedir? FETÖ'cüler askerlikten ihraç edildi, çıkarıldı gibi. Harace çıktı. İşte Arapçadaki bu geçmiş zamana mazi deniyor. Mazi fiil. Hani şarkılarda falan var ya, mazide kaldı şeklinde hatırlayabilirsiniz.
Tamam, şimdi mazi fiili öğrendik. Arapçada mazi fiillerin başına sevgili arkadaşlar, bunu sınıfta öğretmenlerimiz sizlere daha güzel anlatacaklar. Ben burada kısaca bahsedeyim. Mesela haracenin kökü bu ya. Başına bir tane y geldiği zaman bakın şu şekilde y harace oluyor. Yahrucu. Şu şekilde yahrucu. Bunun yapılışını yine sınıflarınızda hocalarınız anlatacaklar. Başına y geldiği zaman buna sevgili arkadaşlar Arapçada muzari fiil deniyor. Muzari. Yani şimdiki zaman ya da eş anlamlısı geniş zaman. Anlamı da çıkıyor, çıkar. Bak çıkıyor olduğu zaman şimdiki zaman, çıkar olduğu zaman da geniş zaman. İkisini birlikte kullanılıyor. Demek ki anladık burayı. Harace çıktı, yahrucu çıkıyor. Tabii bu o sigası için dedik ya, öncelikle o sigası erkekler için. Bu y'nin başındaki y t'ye dönüştüğü zaman da müennesler için o sigası oluyor. Bunu yeri geldikçe anlatacağım ben size. Şimdi hüve erkekler için o demek. Yahrucu çıkıyor. Yani o erkek çıkıyor. Hiye tehrucu, bakın burada hiye kadınlar için o demek. Başına bakın y yerine, şuradaki y yerine t gelmiş. Gördünüz mü? O zaman kadın çıkıyor. O kadın çıkıyor. Ente erkekler için sen demek. Tehrucu sen çıkıyorsun. Enti kadınlar için sen demek. Tehrucine sen çıkıyorsun ama kadınlar için, müennesler için. Tamam. Ene ise hem kadınlarda hem erkeklerde ben demek. Ehrucu, ene ehrucu olduğu zaman da ben çıkıyorum anlamına geliyor. Bunlar olumlu olarak verilen fiillerimiz, cümlelerimiz. Tamam. Şimdi bir de olumsuzu var. Arapçada sevgili arkadaşlar ne'am dediğimiz zaman evet demek. Helente müslimun, sen Müslüman mısın? Ne'am, elhamdülillah dediğimiz zaman evet deriz. Bir de kelime-i tevhidi hatırlayın. La ilahe illallah. La ilahe ilah yoktur. İllallah Allah'tan başka. Dolayısıyla bak la Arapçada hayır demek. Bundan sonra dilimizi biraz da Arapçaya alıştıralım. Kur'an'a alıştıralım. Mesela bu zamana kadar yes, no değil mi? Yes, neam, la, no. Bundan sonra yasak elmadaki gibi no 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 değil de la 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 diyelim, tamam mı? Dilimiz alışsın.
O zaman hüve yahrucu o çıkıyor iken hüve la yahrucu o çıkmıyor. Ne kadar kolay. Hiye tahrucu kadınlar için o çıkıyor. Hiye la tahrucu o çıkmıyor. Ente tahrucu sen çıkıyorsun. Ente la tahrucu sen çıkmıyorsun. E, kadınlar için enti tahrucine sen çıkıyorsun. Enti la tahrucine sen çıkmıyorsun. Ene ehrucu ben çıkıyorum hem kadın hem erkek için. Ene la ehrucu ben çıkmıyorum. Tamam. Evet, kısaca özetlemiş olduk. Muttasıl ve munfasıl zamirlerle ilgili videomuzu muhakkak izleyin bu cümleleri anlamak için. Ardından da size mazi ve muzari fiillerin çekimleriyle ilgili özet güzel videolar atacağım. Onlara da baktığınız zaman kolay Arapçayı inşallah çok kolay bir şekilde öğreneceksiniz. Cümlelerimize bakalım. Hüve yahrucu, o çıkıyor. Nereden? Minel beyti, evden. O evden çıkıyor. Kimler için? Erkekler için bu. Hiye tahrucu minel funduki. O otelden çıkıyor. Kimler için? Kadınlar için. O otelden çıkıyor. Funduk otel demek. Ente la tahrucu, sen çıkmıyorsun. Minel medraseti, okuldan, erkekler için. Sen okuldan çıkmıyorsun. Ne yapacaksa. Evet. Diğer cümlemizde ise enti tehrucine mines saffi. Sen sınıftan çıkıyorsun kadınlar için. Ene la ehrucu minel gurfeti. Ben odadan çıkmıyorum. Hem kadınlar hem de erkekler için dedik ki ene ortak kullanılıyor. on ikinci bölümde ise ekmilil feragatil atiye, gelen boşlukları doldur kema fil misaleyn, örnekte olduğu gibi. Çok kolay sevgili arkadaşlar. Benim ilahiyattayken en büyük e, sevdiğim konulardan birisi fiil çekimiydi. Fiil çekimine sarf denilir, tamam mı? Hocamız rahmetli oldu, derdi ki kim çekecek, kim çekecek, kim çekecek, hemen kaldırdım, ben çekeceğim hocam. Hemen size örnek olsun diye bir fiil çekimi yapayım. Mesela ketebe yazdı demek, tamam mı? Ketebe, keteba, ketebu, ketebet, ketebeta, ketebne, ketebte, ketebtüma, ketebtüm, ketebti, ketebtüma, ketebtünne, ketebtü, ketebna, ketebna. Anlamı işte o yazdı, o ikisi yazdı, onlar yazdı, sen yazdın, yazmaz olası <laughs> falan devam edip gidiyor. Şimdi hemen öğrenelim. Zamirler, munfasıl zamirler. Bakın birincisi burada öğrendiklerimiz munfasıl, yani ayrı yazılan demektir. Munfasıl zamirler. Zamirler videomuzda izlediyseniz orada bunlar var. Munfasıl zamirler ayrı yazılan zamir. Hüve o demek erkekler için. Hiye kızlar için o demek.
Yine aynı şekilde hüve erkekler için o, hiye kızlar için o demek. Hüve ile hiye'yi öğrendik. Şimdi neydi farkı? Hüve'de sevgili arkadaşlar harfimizin altında y olacak. Hiye olduğu zaman da birinci harfimizin üstünde T olacak. Yani birincisi Y, ikincisi T şeklinde. Bakın. Ekele yedi, ye külü yiyor. Te külü o bayan yiyor. Bakın şurası bayanlar için, burası erkekler için. Şimdi hüve yahrucu, o erkek çıkıyor. O zaman hiyesi ne olacak bunun? Çok kolay. Buradaki y'yi t'ye dönüştüreceğiz. Bakın çok kolay. İnanın Arapça İngilizceden kolay sevgili arkadaşlar. Ben İngilizce de biliyorum ama Arapça ile İngilizce zaten pek çok açıdan birbirine benziyor. İşte erkekler ve kadınlar için he, she'yi düşünün. Burada da bakın y yerine t oluyor. Tehrucu, hiye tehrucu. Şimdi hüve yektübü, ketebe yektübü. Bak o hüve erkekler için o yazıyor. Hiye olduğu zaman da hiye tektübü. Bakın y t'ye dönüştü. Şimdi burada bize tedhulü vermiş. Giriyor. Dahale yedhulü giriyor demek. Biz ne yapacağız? Gördük. T'yi y'ye dönüştüreceğiz. Yedhulü. İnanın çok kolay. Bakın bu şekilde sınavda verirse öğretmeniniz T'yi verdiyse Y'ye dönüştürüyoruz. Y'yi verdiyse T'ye dönüştürüyoruz. Evet, yine aşağıdakilere bakalım. Oraları dolduralım. Yukarıyı tahmin ediyoruz zaten. Hüve yeclisu. O erkek oturuyor. Y'yi gördük. Hemen ne yapacağız? Teclisu. Aynısını yazıyoruz ama T'ye dönüştürüyoruz. Çünkü kadınlar için. Teclisu. Büyük bir ihtimal öğretmeni sınıfa girdikten sonra selamünaleyküm keyfe halüke diyordur. Ondan sonra iclis diyordur. Bakın iclis otur demektir. Yeclisu oturuyor. Bakın tekra'u, gara'e, yekra'u erkekler için olduğu zaman başında y olacak dedik. Yekra'u, ikra, hatırlayın ilkinen ayet değil mi? Yekra'u yazdık. Evet. Zamirlerimizden o sigasını tamamladık. Geçtik şimdi ente, enti. Ente erkekler için sen demek. Enti de kızlar için sen demek. Yine aynı şekilde erkekler için sen, enti de kızlar için sen. Hocam burası biraz zor mu? Biraz zor değil de kızlar için olan kısmı zor. Mesela şeribe, yeşrebu içiyor demek bakın. Teşrabu olduğu zaman erkekler için diyeceksiniz ki T kadınlar için onda vardı. Bir de erkekler için teşrabu da aynı yazılıyor, tamam mı? Peki bunu nereden ayırt edeceğiz? Cümlelerden ayırt edeceğiz. Mesela teşrabu Ayşetü olursa Ayşe içiyor. Aliyyü teşrabu dersek Ali içiyor.
Ya da ente teşrabu dersek sen içiyorsun anlamına gelir. Burada müennesler için sen sigasında teşrabu, teşrabine oluyor. Yani sonuna bakın yenun geliyor. Bunu unutmayın. Yenun, tamam mı? Bakın teclisine, sen oturuyorsun. Ne yapacağız? Buradaki yenun aslında attığımız zaman geriye kalan kısmı sen sigasını erkekler oluşturuyor. Teclisu, celese, yeclisu, teclisu hem kadınlar için o sigasının hem de erkekler için sen sigasının yazılışı. Peki tezhebu, şimdi zor olanı yazacağız. Ne yapacağız? Sonuna sen için, müennesler için yenun getireceğiz. Yani aynısını yazıyoruz. Tezhebine. Bakın sonuna yenun ekleyeceksiniz. Bu kadar basit. Tezhebine. Bu şekilde yazıyoruz. Tektübine'yi kendisi varmış, vermiş. Ne yapacağız? Yenun atıyoruz. Tektübü sen yazıyorsun. Üktüp. Mahkemelerde hakim ne diyor? Yaz kızım diyor ya. Üktüp. Ük, tektübü sen yazıyorsun. Son kısmı da yapalım. Gasele, gusül abdestinden hatırlayın. Tagsilu, sen yıkıyorsun. Bayanlar için yenun getireceğiz. Tagsiline. Şu şekilde. Tagsiline. Y'nin harekesi olmaz. Sadece okunmak için yazılır. Tergudu. Ne yapacağız sonuna? Tergudine. Şu şekilde. Tergudine. Rakade yergudu uyumak demek. Tergudu sen uyuyorsun. Tergudine sen bayan uyuyorsun. Evet sevgili arkadaşlar, munfasıl zamirlerimizle birlikte muzari fiillerimizin konusunu tamamladık. Diğer derste de görüşünceye kadar hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Kalın sağlıcakla.